Ben Anadolu'ya gidip geliyorum. Felaket güzel yollar var. Çok. Allah razı olsun sebep olanlardan. Tamam mı abiciğim? Şimdi bu tüp geçit olursa kötü bir şey olur mu abi? Olmaz. Her şey güzel. Bu ilk Boğaz Köprüsü'ne itiraz ediyorlar Demirel'e. İkinciye bayrakları kaldırıyor ama hepsi güzel oldu abi.
Ben de çok memnunum. Uçağa bin, herkes binemiyor. Yani otobüse bin, üç saatte İzmir'e git. Çok güzel. Türk Hava Yolları da çok geliştirdi kendisini. Fiyatlar da aşağı indi. Herkes uçağa binsin diyorum. Yani.
Çok iyi buluyorum. Gerçekten olağanüstü şeyler yani bunlar Türkiye için çok çağdaş gereği şeyler de yapılıyor.
Vallahi ben e, altmış sekiz yaşındayım. Şimdi şu zamana kadar böyle bir çalışma görmedik. Yani genelde Allah razı olsun, bu partiden olsun veya muhalefetten olsun yardımcı olan bütün devlet adamlarına teşekkür ederiz. Böyle ulaşıma rahat gelinmesi bizleri memnun ediyor halk olarak.
Vallahi çok olumlu buluyorum bir araç sahibi olarak bir yerinden başlanıp e, yolların daha genişletilip aslında de yapılması gerekiyor. Üçüncü köprüyü de sonuna kadar destekliyorum. Çünkü e, diğer ağır tonajlı arabaların oraya en azından yönlendirip şehir içindeki bu ağırlığı daha aza indirmekte daha faydalı buluyorum.